Arkadaşlar selamlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben Metin. Bugün sizlerle beraber eski iOS cihazlar alınır mı, kasar mı, performansı hakkında birkaç bilgi vereceğim diyelim. Çünkü benim de kullandığım cihaz iPhone 6s. Güncelleme alma şeyi zaten yeni bitti arkadaşlar ve bayağı eski bir telefon, bayağı eski bir cihaz. Telefonumun küçük olmasına rağmen ekranının 4 parmak oynuyorum. Çünkü 4 parmak oynamak gerekiyor arkadaşlar. Telefonla oynayan, tabletle oynayan bir insan bence, benim tahminimce en az 3-4 parmak en fazla da oynamalı. Çünkü gerçekten serilik anlamında size çok fazla şey katıyor. Hani aşırı derecede iyi ve güzel oluyor. Bundan dolayı dediğim gibi ben size 4 parmak oynamanızı tavsiye ederim. 4 parmak ayarları videosunu da bundan sonraki video olarak paylaşırım zaten. PUBG Mobile'de kasıyor arkadaşlar. Yani nasıl kasıyor? Mesela çoklu bir yere atladığımızda, atıyorum bootcamp. Birazdan zaten bootcamp testlerinde göreceksiniz arkadaşlar. Bootcamp'e atladığımızda cihazım kasmaya başlıyor. Ama hani aşırı büyük derecede kasmıyor. Ama yine de kasması oluyor ve bu kasma da sıkıntıya sokuyor çoğu yerde. Şu an güncel fiyatını tam olarak bilmiyorum ama ekrana koymuşumdur. Güncel fiyatı ne kadarsa, atıyorum 2000 liraysa arkadaşlar. Benim size tavsiyem, yani illa tablet olmasın telefon olsun diyorsanız, benim size tavsiyem arkadaşlar, üzerine 2000 lira daha eklersiniz. Kendinize bir tane iPad mini 5 alırsınız ve daha rahat oynarsınız. Kasma donma olmadan 60 FPS oynarsınız. Bu cihaz gördüğünüz gibi akıcıda 30 FPS'e, dengeli de 30 FPS, HD'de de 30 FPS'e kadar destekliyor arkadaşlar. Ama HDR yok. Dediğim gibi telefon hani HD'ye kadar destekliyor. Şu an benim bir tane, bak gördünüz nasıl kasmaya başladığını siz de gördünüz arkadaşlar. Şu an bir tık düzeldi gibi. Yok, hala kasıyor yani bak. Fark ettiriyor mu bilmiyorum ama ufak tefek kasmalar var. Ama buna rağmen arkadaşlar jiroskopunda gördüğünüz gibi hiçbir şekilde delay yok. Jiroskopu gayet güzel bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Bu konuda yani hiçbir zaman sıkıntı çekmedim. Bakın hani hafif hafif kasmalar oldu arkadaşlar şimdi.
Dediğim gibi arkadaşlar hani hafif kasma oluyor. Zaten az önce gördünüz. 30 FPS destekleyen bir cihaz zaten iPhone 6s. Hani illa telefon olsun diyorsanız kendinize bir tane iPhone 8 alabilirsiniz. Hani paranız varsa. Tabi bu da bayağı bir bütçe istiyor. Yanlış olmazsam iPhone 8'in fiyatı da şu an günümüzde 5-5,5 bin lira civarındaydı. Ama en son ne zaman baktığımı hatırlamıyorum arkadaşlar. Şu an dolar biliyorsunuz aldı başını gitti. O yüzden fiyatı hani daha da fazla yükselmiş olabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öyle yani dediğim gibi benim size tavsiyem telefonunuz varsa eğer ve telefondan PUBG oynayamıyorsanız ve telefonu satmanıza gerek yoksa kendinize bir tane iPad mini 5 alabilirsiniz çalışarak. Daha rahat olur sizin için. Daha kolay oyun oynayabilirsiniz. Hem akıcı şekilde oynarsınız, hem 60 FPS'te kasma donma olmadan çok güzel bir şekilde oynarsınız arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. iPad mini 5'in, iPhone 6s'in ve iPhone'un diğer cihazlarının fiyatlarını ekrana zaten bırakmışımdır arkadaşlar. Şimdi hemen bootcamp testine bir geçelim arkadaşlar. Ulan çok fazla arkadaşlar dedim. <laughs> Neyse hadi bootcamp testine geçelim. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? Şu an telefonla alakalı mı bilmiyorum ve şu an jiroskopu çeviriyorum ama kasmayı görüyorsunuz. Bu şans eseri oldu. Yani eğitim sahasından çıkayım derken böyle bir şey yaşadım arkadaşlar. Bunu da videoya kısa bir şekilde koymak istedim. Tekrardan dediğim gibi bootcamp testine bir geçelim. Şu anda PUBG Mobile Bootcamp testini yapıyoruz arkadaşlar. Yapmaya başladık. Gördüğünüz gibi harita yüklenmedi arka taraf. Şu an yüklendi. Kasma donma var. Daha gördüğünüz gibi o kadar sıkıntılı ki hareket bile edemiyorum. Gerçekten çok sıkıntı arkadaşlar. Hani kasma, donma sürekli oluyor. Neyse, bir sonraki öne geçelim direkt. Arkadaşlar ikinci atlayışımı gerçekleştirdim şu anda. Silah buldum. Ve gördüğünüz gibi hani alana kadar, silahı daha yerden alana kadar adam beni öldürdü. Gördüğünüz gibi ben daha silah alana kadar adam beni öldürdü. Böyle yani.
Hadi bir sonraki oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi de size iPhone 6s ile iPad mini 5 arasındaki farkı göstereceğim.
We will be taking off soon. Be prepared.
Bootcamp'te iPad mini 5 bildiğiniz gibi 60 FPS destekleyen bir cihaz.
Bootcamp'i seviyorum ya. Çok kişi atlıyor. Kimse rank kasmıyor ya bu liglerde.
Hemen bakalım arkadaşlar. Oo, bayağı gelen var bu arada, üstümüzdeler.
Ha dur abi.
Arkadaşlar daha demin kasmayı gördünüz değil mi? Aşırı derecede yani.
Herkes mi var? Aga arkadan arkadan öldük ya.
Aga be, geçmiş olsun.
Adamı nasıl AVM attım gördün mü?
<laughs> Gördüm gördüm, eline sağlık.
Sık modda bile.
Kayıtta da izlerim.
Tamam giyeceğim bunu.
He?
Kanki ben kaçıyorum. Akşam yine gireriz. Görüşmek üzere.
Tamam kankam. Hadi öptüm bak. Videoyu ne zaman atabilirsin derken gitti. Neyse. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda size iPhone 6s ile iPad mini 5'in arasındaki farkı gösterdiğimi düşünüyorum. iPad mini 5'te daha akıcı oynanıyor. Tercih tabii ki sizin, istediğinizi alabilirsiniz. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Bay bay. Oyun lan.
Ne yapıyorsun ya? Allah razı olsun. Adamın dibisi. Ben de görev yapmak için buraya inmiştim de. Normalde ben cihazım kasıyor. Ben inmem buralara. Görüşürüz.
Ne diyor?